Zalo gel, Zalo gel, seni bağlayayım. Zalo gel, Zalo gel. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, kapıyı açtım. Zalo'yu içeri aldık, şimdi Zalo'yu bağlayacağım. Gel Zalo, gel gel gel. Gel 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 gel. Zalo gel, Zalo gel. Zalo da inadına inadına. Kulübelerin etrafında dolanıyor manyak. <laughs> Duman diyor sen o hareketi kime yapıyorsun? <laughs> Zalo Bey. Gel seni bağlayayım. Hem belki karabaşı getiririm. Gel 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 gel. Zalo gel, Zalo gel, Zalo gel, Zalo gel. Tut tut tut. Hadi zalim, hadi zalim. Değil mi, ne yapıyorsun değil mi? Değil mi? Zalimi tutalım. Zalo gel, Zalo gel. Baba baba, bu sefer de bir tarafa gidiyor. Biliyor ya bu köpek, yemin ediyorum biliyor ya. Onu tutacağımı biliyor ya. Ya gel. Dur dur, bir taraftan önünü keseyim şunu. Kes kes kes. Kes kes kes. Kes kes kes. Toz ol, toz ol, toz ol. Toz ol, toz ol, toz ol. Toz ol, toz ol. Gel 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 gel. Ha öyle gel. Nereye kaçacaksın? Kapı kapalı, gel. Ya Allah Allah. Zalim uğraştırmazsan olmuyor değil mi? Dur. Evet arkadaşlar, zalımı bağladım. Şimdi bazı arkadaşlarımız işte duman ateş yerini değiştir diyor arkadaşlar. Ateş burada sürekli beraza havlıyor. Yani zaten bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hani şu an buraya ateşi oraya bağlarsam ben zalımı hani buraya getirdiğim zaman direkt yine beraza hücum ederler. Karabaşı bıraktığım zaman ateş yine beraza hücum eder. Dumanı bıraktığım zaman yine ateş beraza hücum eder. Zalim de öyle. Zalim burada duman yerinde olsa yine ona hücum eder. Yani şu an sadece hani beraza gitmeyen duman. Hani ben bunu anlamıyorum. Hani özellikle yayınlarda sürekli dumanı berazın yanına bağla bağla diyen arkadaşlarımız şimdi sürekli yok işte ateşi niye oraya bağlamıyorsun? Ya ateşi oraya bağlarsam her yemek verdiğimde kavga edecekler. Yani bunu da hiç düşünüyor musunuz? Her yemek verdiğimde kavga edecekler. Her köpek bıraktığımda ateş burada direkt berazın üzerine yürüyecek. Hani öyle olmaz ki.
Yani şu an en iyi seçim zaten biz dumanı niye buraya getirdik? Beraz'ın yanında olsun. Beraz kendini tek hissediyor diye. Hani şimdi de kalkıp bunu ben artık bilmiyorum, hani bazı şeyleri hani çok fazla yaptığım için bu sefer de hani kötüye gittiği zaman kimse şey yapmıyor. Böyle direkt hani nasıl diyeyim cephe alıyorlar. Yani ben elimden geldikçe izleyicilerin dediklerini yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Ama hakikaten bazen de artık böyle amacını aşıyor artık böyle bu. Yani istekten çok artık böyle emir verir gibi oluyor. Ben bundan sonra hani olumlu olur, ortak olur, karar alırız, yaparız ama bundan sonra kendi dediğimi yapacağım yani. Böyle çünkü onun bunun dediğini yaparsan kimse memnun edemiyorum yani. Durun gidelim şimdi Karabaş'ı bırakalım. Karabaş gelsin. Gerçekten böyle şu an acayip stresliyim. Hani duman orada var, Karabaş. Bilmiyorum, hepsi bağlı. Şu an bütün köpekler bağlı. Ayza ne yapıyorsun? <laughs> Çekil çekil, ben kucu bırakacağım. Siz çekilin oradan. Görüyorsunuz arkadaşlar karı. Yani ben hiçbir yere gidemiyorum. Bu şekilde hiçbir yere gidemiyorum. Yani bir Karabaş Beraz gezisi yapmayı çok isterdim açıkçası. Olmuyor burada. Hani yola gidiyoruz. Yoldan köyün içine girerler. Yani çok sıkıntılı. O yüzden Karabaş Efendi bırakacağız. Bakalım buraya gelsin. Dediğim gibi hakikaten yani şu an midem bulanıyor. Ben heyecan yapınca direkt öyle oluyor. Karabaş'ı bırakacağım. Gitsin bakın. Bütün köpekler bağlı yani. O yüzden hani sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zalo da bağlı. Bakın arkadaşlar, yani ben her gün burayı açıyorum. Ama ertesi gün Kar Bey tekrar dolduruyor vallahi. Helal olsun. Bu sene kar şu ana kadar baya baya yağdı. Ve yağmaya devam ediyor.
Bu da zalim buraya geliyor gidiyor. Böyle biraz yol yapmış. Ama taşların üzerine yol yapmış. Sanki bana tuzak kurar gibi manyak. Karabaş. Karabaş ne yapıyorsun? Nefesim kesildi buraya gelene kadar ya. Evet arkadaşlar vallahi. Dediğim gibi acayip. Oo, kara batıyorum. Karabaş inşallah ilk önce zindan olan yanına gider de ben gidene kadar. Karabaş gözünü seveyim aşağı gitme. Yok gitmedi. Orada durmuş bakalım. Yani gidemiyorum arkadaşlar. İyi. Karabaş evin önüne gitti. Kar baya çok. Baya yoruyor. Dün kar temizlerken kolumu da ağrıttım. Ah. İlk önce kardeşlerin yanına gitsin. Sonra annesinin yanına gitsin. De anne oynayabilir miyim? Gel Karabaş. İzin alsın gelsin. Koş Karabaş. Baş Karabaş Karabaş. Bakalım gelecek mi? Karabaş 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 Karabaş. Koş Karabaş. Karabaş Karabaş. Koş Karabaş. Evet Karabaş Bey. Bak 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 bak. Ulan direkt babasının yanına gitti ya. <laughs> Direkt baba. Aferin ulan Karabaş. Bak görüyor musunuz? İşte şu an zalimin yanında yani duman yanında zalim olsaydı ikisi beraber hücum ederdi. Babasını geçmiş manyak, babasını geçmiş. Ne var, ne var, ne var? Dur şu kapıyı kapatalım. Bir şey olur, bir sıkıntı olur.
İyi iyi, en azından Karabaş Beraz'ın üzerine gitmiyor eskisi gibi. Bak bak. Duman nasıl sevindi gördünüz mü? Karabaş! Al işte bak. İkisini görüyorsunuz. <laughs> Zalim üzerime atlama zalim. Bak Beraz ne kadar medenice izliyor. Şu ikisine bak. Sonra da bana diyorsunuz ki işte duman yerine ateşi, zalimi bilmem onu bunu bağla. Niye ben bilmiyor muyum ne olacağını? Daha kötü olacak. Belki de daha kötü olsun diye söylemişlerdir. <laughs> Şimdi o da var. Hele hele bakın baba oğla bak nasıl oynuyorlar. Ya Karabaş'ın Beraz'la da oynamasını çok isterdim. <laughs> Şu an dumanı bıraksam var ya Semi. <laughs> Karabaş'la birlikte yani hangisi olursa olsun gider çökerler vallahi.
Bu zalım var ya, o çok fesatlık yapıyor aslında.
<laughs> Yo
Salacağım işten.
Zalo zalo. Bak bak bak. Direkt havlar yani. Direkt onları birbirine düşürür. Zal üzerime atlama zal. Allah'tan zalimin zinciri buralara yetişmiyor. Gel. Gel biraz Zalo'yla oyna hadi gel. Aa, ne hissediyor acaba? Neyin kokusunu aldın? Karabaş. Karabaş. Yine gitti duman yanına bak. Zalo senin pabucun dama. <laughs> Kuş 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 kuş. Karabaş duman yanından ayrılmıyor. Gel Karabaş gel. Teşo Bey. Nasılsın Teşo Bey? Teşo Bey dün zalimle kavga etti. <laughs> Lan Teşo Teşo.
Baba. Nasıl izliyorlar? Baba oğlu. <laughs> Hemen Karabaş.
Zalim nasıl fesatlığı düşünüyor görüyor musun?
<laughs> Ya zalim diyor acaba.
Diyor nasıl kendimi koparsam da bunları birbirine bıraksam.
<laughs> Aynen.
<laughs> Karabaş'ın düşüncesi sadece o.
Zalimin aklında şu an öyle diyor. Şu şey tabloyu nasıl bozarım diyor. <laughs>
Nasıl birbirine bıraksam diyor.
Zalo. Zalo. Diyor şu an beni çağırma dur, planlarım var. Plan yapmaya çalışıyorum burada diyor.
Yani sadece onu düşünüyor şu an.
<laughs> Karabaş. Koş Karabaş koş. Gel Karabaş gel.
Gel oğlum.
Baba görüyorsunuz. Ha, şimdi de Beraz'ın yanına gitti dur. Bak Beraz, bak görüyorsunuz Beraz'ın yanına gitti, hemen nasıl ciddiye aldı. Ama keşke Beraz'la da oynasa. Ben aslında çok istiyorum bunu. Bak dumanı görüyor musunuz? Hiçbir şekilde havlama, hırlama, gürleme var mı? Şimdi bu olsa şu an o ikisi birbirine girmişti. Bu olsa ikisi birbirine girmişti. Hani o yüzden duman orada kalsın. Gel Karabaş gel. Baba nasıl arabe takılıyor bak. Duman yanına gelecek. Direkt tekrar eski moduna dönüşecek. Bak. <laughs> Bak Karabaş da aynı duman gibi yani böyle birilerden destek alıp bir şey yapmıyor. Yani tek başına yapıyor. Yaparsa tek başına yapıyor. <laughs> Yani çık çık oynayalım diyor. Bak bak şuna bak şuna bak. Karabaş. <laughs> Arço da aynı öyle dilini yana atıyor. Karabaş da öyle. Kuş Karabaş. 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 Baba görüyorsun hemen. Geldiği gibi ne var? Brr. Karabaş.
He Semih, kapıyı aç, Karabaş'ı dışarı çıkartalım. İyi
Karabaş gel.
ben aşırı korkuyordum dedim. Hani duman orada Karabaş direkt gider Beraz'a saldırır ama o da olmadı çok şükür. Demek ki Karabaş artık tamamen alışmış. Son sürat nereye gidiyor o manyak? İyi iyi. Ya yer olsaydı Karabaş Beraz'ı geziye çıkartırdım ama şu an hiçbir yere götüremem. Yani her yer tamamen köyün içine odaklı. Köyün içine gidiyorlar. O yüzden bırakamayız. Gel. Haçu. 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 Çu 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 çu. Çu. <laughs> Karabaş. Karabaş. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Gel Karabaş gel. Tamam tamam. Hanzer Hanım'a bakın hele ya. Hanzer Hanım. Dur Karabaş dur dur dur. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, Karabaş'ı buraya bağladım. Burada kalsın. Akşama doğru götürürüm onu.
Sen bunlara gece sabaha kadar ne besliyor musun bunlar, ne yapıyor?
<laughs> Yo. Hırçu.
Bunlar ne olmuş böyle ya?
Hırçu. Hırçu. Hırçu.
Açı tek başına şu anda 100 kilo gelir.
Hırçu. Eşek kadar olmuş. Hırçu. <laughs> Öküz ya. Hırçu. Hırçu. Hadi hırçu. Hadi bir kere atla. Hadi bir kere atla. Hadi bir kere atla. Hadi bir kere atla. Seni manyak seni. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Hırçu. Hırçu.